Türkiye'de elektrikli ve hibrit araç pazarı inanılmaz bir hızla büyüyor. 2024'te elektrikli araçlar pazar payını %51,7 artırdı.
İyi ama bu benim için ne anlama geliyor? Yeni düzenlemelerin olduğunu duymuştum.
29 Aralık 2023 tarihli tebliğ uyarınca hibrit ve elektrikli araçların bakım onarımını yapacak teknisyenlerin artık MYK sertifikalarına sahip olması yasal bir zorunluluk.
Peki ya bu sertifikaları almazsak?
Cezai yaptırımlarla karşılaşabilir, müşteri kaybedebilir ve üretici servis ağlarından dışlanabilirsiniz. Ama asıl soru bu sertifikalarla neler kazanabileceğiniz.
Nasıl yani?
Sertifikalı teknisyenlerle yeni müşteriler kazanır, premium hizmet fiyatlandırması yapabilir ve rekabette öne geçebilirsiniz. Üstelik elektrikli ve hibrit araç bakımında %30 ile %50 arasında daha yüksek fiyatlandırma imkanı mevcut.
Peki bu gerekli belgelendirmeyi nereden yaptırabiliriz?
Belgeser, Türkiye'nin MYK ve TÜRKAK tarafından yetkilendirilmiş ilk ve tek kuruluşudur. 7 yıllık deneyim, 11 binden fazla başarılı sertifikasyon ve Türkiye geneline yayılan hizmet ağıyla yanınızdayız. Harekete geçme zamanı. Belgeser'e bugün başvurun ve işletmenizin geleceğini güvence altına alın. Belgeser.com, elektrikli ve hibrit araçların bakım onarım belgelendirilmesinde güvenilir ortağınız.